Hold up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Minestrike diye bir şey var. Ama nasıl bir şey? Counter'ın aynısı. Yani bildiğimiz Counter. Bu arada ben takımımı seçeyim. Beni aldım. Ah tamam. Böyle silahlarımız var. Sonra armor alabiliyoruz. Yani armorlar satılıyor. Silah alabiliyoruz. Ben Desert Eagle'ı alamadım. Böyle arkadaşlar çok güzel. Bunun için deli bir like bekliyorum. Ama cidden bayağı iyi. Aynı haritayı çekmiştim. O fail oldu. O video fail oldu. Allah'ın izniyle bu fail olmayacak. Ben mavi değil ta kırmızı takımım. Böyle sağ tık yapınca ateş ediyor. Sol tık yapınca da mermiyi yeniliyor. Counter'daki silah mermi sayılarının aynısı. Yani her şey aynı. Neredeyse aynı. Tam C S G O. Çok güzel oyun. Yani Mineplex'te oynanıyor. Bunu unutmazsam bir de küçük resim yapacağım. Artık küçük resim de yapmaya başlayacağım. Biz kazandık. Kırmızılar kazandı. Evet. O yüzden bir silah alma hakkımız var. Sniper'ın da şöyle bir iyi yanı var. Shift'e basınca dürbün açılıyor. Shift bas sağ tık yap, dürbün açılıyor. Sonra başka biri onu yaparsa sniper varken elinde, yüzünde böyle yuvarlak, sonra da böyle artı işareti çıkıyor. Aynen böyle, aynen böyle bak. Bomba bende olsaydı kurardım. Bu ne? Anlayamadım onu. Şey arkadaşlar, önceki çektiğim video fail oldu. O da bayağı uzundu. İki el oynadım. İki farklı haritada. Onun şerefine bari bana acıyın da bunu beğenin. Bomba atış şekli falan bu. Böyle yine kazandım para. Böyle burada bombalar, burada tabancalar, burada pompalılar, burada da tüfekler var işte. Çok güzel de düzeneği var. Ben açıkçası bunu çok sevdim. Her zaman bunun videosunu çekmeyi düşünüyorum. Aynı bıçak da hafif gidiyor. Şey, tabanca da biraz daha ağır. Bunda çok ağır gidiyor. Yani yavaş. Gerçek C S G O gibi aynı.
Ben sol tık yapıyorum sağ tık yapacağıma ya. Alışmışım gerçek Counter'da ate öyle ateş etmeye. Öyle şey sağ, sol tık yapınca şey oluyor. Adı nedir onun? Yeniliyor dediğim gibi sağ tık yapınca ateş ediyor. Ben şunu izleyeceğim. Ne haber? Ne yapıyorsun? Eline tüfeği almış artistik yapmışsın. Aa, bomba kurulmuş. Aynı gerçek Counter'daki gibi diğer silahı atmadan, yani elimizdeki silahı atmadan yerdeki silahı alamıyoruz. Bayağı gerçekçi yapmışlar. Adamlar mod kullanıyor mu acaba? Yani bunu yapmak bayağı zor olmalı. Tekstürler falan var. Hmm. Benim en sevdiğim silah bu. Bu. Bu, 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 bu. Tamam, şimdi biraz daha proje oynama zamanı geldi. Böyle Counter'daki haritalar var. Mesela Aztec var, Dust iki var. Sonra önceki çektiğim videoda da bu haritada oynadım. Dust iki var. Ondan sonra Aztec var dediğim gibi. Mirage midir, Mir, Mirage, Mirage midir nedir? O da var. Yani aklınızda hepsi var neredeyse. Birkaç tanesi yoktur diye düşünüyorum. Onlar da olsun yani, adamlar yapamamıştır. Bunlar yaptığına şükredelim biz. Böyle smoke falan. Aa, öldürdüm onu da. Ne kadar proyum. Önceki videoda bu kadar pro oynayamamıştım niyeyse. Şimdi klavyeye elim alıştı. Klavye mouse'u yeniledim. Söylediğim gibi diğer videomda söylemiş olmalıyım. Klavye ve mouse'u yenilediğim için elim daha yeni yeni alışıyor. Yani bir iki saat oldu anca alıştı. Önceden şöyle bir üç dört günde alışıyordu. Bu klavye mouse çok süper. Çok hoşuma gidiyor ya. Özellikle mouse. Mouse. Sonundaki T'ye dikkat. Everest S G M neydi? X yedi. F üç A yapsam acaba ne olur? F üç A. Olmadı bir şey. Aynı anda basacağız herhalde. Onu şimdi yapamam. Şimdi iyi şeyler olmaz. Sonucu kötü olur yani, ölebilirim. Hop ne iş? Var mı sıkıyorsun sen?
Videoda size ses geliyor mu acaba? Onu çok merak ettim. Oğlum ana! Öldüm ya lan. Öldüğüm kısımları kesmeyeceğim. Hatta bu videodan hiçbir kısmı kesmeyeceğim. Görmenizi istiyorum çünkü. Bunu tamamen görün yani. Bunu daha önce bir YouTuber'ın çekmediğine iddiaya giremem. Çekmiş olabilir ama ben araştırdım, bulamadım video. Hatta ona göre video çekeyim dedim. Varsa çekmeyecektim, olsa çekmeyecektim. Yani ben videoları araştırdım, bulamadığım için çektim. Yani bunu ilk yapan benim diye düşünüyorum. Ya da öyle biliyorum. Evet, yine aynı silah. Bomba bu, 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 bu. Tamam. Bakın Desert Eagle ne kadar gerçekçi. Bu ne kadar gerçekçi. Yani oyundakilerin birebir aynısı. Bıçak bile ne kadar gerçekçi ya. Adamlar bunu nasıl yapmışlar yani. Biz mod yüklemediğimiz, tekstür pack yüklemediğimiz halde bunlar orada görülüyor. Ha, aslında tekstür pack yükletiyor olabilir. Yükletiyor da bilgisayarımızda görünmüyor. Şey, bunu açtığımız zaman karşımıza bir şey çıkıyor. Mini bir dosya yüklensin mi sihirli bir şekilde diye. Ona hayır derseniz bu oyunu oynayamıyorsunuz. Açılmıyor oyun. Atıyor sizi hep. Ya bir de hareket edince sekmesi var ya. Neyse, öldük bari balkonda oturalım. Şuraya çıkabilirsem burada oturmak istiyorum. Çocuklar gibi. Hop. Oturuyorum burada balkonda. Bir de normal insanların oturduğu yerler nerelerde, oralara oturalım. Buraya oturmalı normal insan. Buraları dolaşıyorum. Adanın dışarıdan görünüşü bu şekilde. Acaba şöyle mesela bu ne? Şöyle mesela gitsem acaba ne görürüm de tövbe yarabbim. Yani bunu neden yaptınız? Neden? Bunun amacı neydi? Lanet olsun. Sebebi neydi? Adamı sinir ediyorlar ya. Ben şimdi videoyu size tanıtımı bitirmişim diye düşünün. Yani bu tanıtım gibi bir şey. Tanıtımı burada yeter bu kadar. Biraz da oynamaya başlayayım yani. Konuştukça oynarken de konuşurum da.
Tanıtırken oynayamıyorum işte. Tanıtırken şu şöyle bu böyle diye göstermeye çalışıyorum. Adamlar da kesiyor. Vuruyor, öldürüyor. Acımadan yapıyorlar bunların hepsini. Aha, bomba bende. Bak bir de bombayı da yerine kurmanız gerekiyor arkadaşlar. Ya bombayı ben kuramadım. Sen mi kurdun? Kim kim kazandı? Kim kazandı bu oyunu? Kim kazandırdı? Oğlum beni bekleyemediniz mi ya? Ben bombayı kuracaktım daha. Bombanın bende olduğunu ta ne zaman fark ettim. Ama çok geçti fark ettiğim zamanda. Bir hayata neden oldu. Aa, bomba attılar. Drrrr. Bak elinde yine dürbünlü silah vardı. Ta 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 öldüm çık. Kafasından anladım onu. Kafasının üstüne böyle yuvarlak bir nişan alma şekli geliyor ya. Ama abi daha deminki şuradaki neydi ya? Buradaki neydi böyle? Bunu yapma amacınız neydi? Bakayım öbür tarafta da var mı? Belki simetri olsun diye oraya da yapmışlardır. Yok burada. Ana! Haritanın alttan görülüşü de böyle. Burada odacıklar var. Ne, ne neden bu? Adam içini doldurmaya erinmiş. Bence de yani. Bunu, bunu doldurmak günlerini alır insanın. Keleş alacağım. Bakın keleşin gerçekçiliğini. Silahın Glock. Bak Glock. on sekiz miydi neydi? Dur bakayım. Evet, Glock on sekiz. Gerçek hayatta en sevdiğim Glock çeşidi. on yedi falan onları hiç sevmiyorum. on yedi mi on altı mı öyle bir şey. Bak bombayı kurmuşlar. Allahu Ekber. Aa. Bombers won the game. Bombers won the game. Bum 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 bum. Bombacılar oyunu kazandı diyor. O kadar İngilizceyi de siz düşünün. Neyse arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Videoyu da beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.